Hepinize selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 6'nın hikaye modunu oynamaya devam ediyoruz. Black Ops 7'nin betası geldiği için biraz ona zaman ayırdım. Onun videolarını da kanalda bulabilirsiniz. Şöyle oyunumuza devam edelim.
Jackal 2, we're getting into this palace fast and getting out faster.
Black Ops 7'yi ön sipariş verdiyseniz şu an beta sürümü oynayabiliyorsunuz.
Once you do the necessary, we're wiping it off the map.
Roger that, Jackal 1. You're not sticking around for tea.
Şu an için 20 levele kadar açıldı.
Probably dreadful anyway.
20 levelde 2 adet operatör deseni veriyor.
We're looking for a bunker. Our best guess is that we can access it on the far side of the ground.
Onları kaçırmamanızı tavsiye ederim.
We'll see it through. After that, it's up to Talon 1 to lift us all out in one piece.
Yani çok güzel değiller ama idare eder şimdilik.
That's my preference.
Burayı izlemiştik zaten. Aynen.
Set, Palace gate is just ahead. Look alive, people. They know we're coming.
Black Ops 2 oynadıysanız oyunu nasıl buldunuz? Güzel mi değil mi?
Fire at will!
Hikaye modu dediğim gibi açık değil. Bir ve zombi. Ben daha çok zombiciyim ama abicim çıkar mısın şuradan ha? Hop. Burada bir adet sniper'ımız mevcut. Gitti. Şurada bir adet mevcut. Bu da gitti. Bak. Adamdan vurdu. Hop o da gitti. Yok mu arkadan? Hop o da gitti. Hop o da gitti. Lotla bakayım. Adam gözükmüyor. AK-74 vermiş taktiğimize. Bakalım ortada ne yapıyorsunuz? Bak karşıdan. Mekan basıyoruz. Yapıyorum. Buradan bir yerden çıkacakmış gibi hissediyorum ama neyse. Ne? Dene. Boş işler. Burası multiplayer'da var zaten. Biraz aşinayım buraya. Çok oynamadım buraya ama arkamda anladım abi. Bizimkiler ne yapıyor bilmiyorum. Bakalım. Strong diyorsun da kral yani. Bu ne? Bunu yapınca elime ne geçiyor?
5, 3, 0, 5, 5, 3. Kim vuruyor lan? 5, 5, 3, 0, 5. Adam aşağıdan sıkıyor bu arada, biliyor musunuz? 5305 bu arada. Şimdi 5, 3, 0, 5. E bu benim ne işime yaradı şimdi? Kanser oldum bu arada. Bekle. Arkamdan gelebiliyor ya.
They're falling back into the palace. Let's get in there. After you, Kate.
Abi takılıyor takılıyor, şeyler takılıyor bu arada. Oyunun içine geçmişler içinde.
We can use air support, Case.
Kullan da bana.
Target marked.
İşte.
Move in!
Case, Adler, on me. We're going down.
We'll hold the area.
Be quick about it.
Güzel.
Hostiles inside.
Aynen.
Jefferson, he's dead.
Gözükmüyor.
We're clear. Let's go.
This better be it.
Bazen oyun takılıyor, şey oluyor.
Really make you work for it, don't they?
Fazladan dönüyor ya da şey oluyor.
Here.
Hareket etmiyor. Oha. Oğlum burada maden var mı?
Good God.
Saddam's hoarding millions down here.
Hey, this gold toilet's worth that much.
İşte ben bunu anlamış değilim arkadaş.
And he traded all for a WMD.
Yani
We're close.
adam altından silah yapmış lan. Oğlum bunu nasıl kaldıracağım? Manyak mısın?
Clear.
What the hell happened in here?
Biohazard cabinet. Must be the demonstration Alawi mentioned.
Burayı hatırladım bak.
How about that hard case there? Check it out. What do we got?
The cradle.
Pantheon has a goddamn biological weapon. And they put this in Saddam's hands too?
A sample of it, based on what I'm seeing in here.
What'd you find?
A disc. Some notes, all in Russian. The project's headed by Matvey Gusev.
Sounds like you know him.
I recognize the name. Gusev was a scientist in the Soviet Union's biological weapons program, Biopreparat. Intelligence had him fleeing Russia last year. Then he vanished.
Gusev gave the Pantheon a Soviet bioweapon?
No. According to this, the cradle came from somewhere else. A research facility I'm familiar with.
Düzeldi herhalde ya.
It's American.
Okey.
American.
All right, visiting time's over, you three. We need your help up here.
Heading topside.
Arada bir yapıyor galiba.
Let's move.
Get what you wanted?
Tamam tabii kardeş.
Not exactly, but we got what we needed.
We need to clear a pickup zone. Let's get to the palace rooftop.
Görmüyor ki adam. Oha, çatılarda var lan. İyi. Hareket etmesen mi kardeş? Çatılar temiz. Adam öyle böyle sıkılmaz ki oğlum yani. Peki siz şeysiniz yani, özel hareket falansınız.
Up the rope. Case, let's go.
Tavır almadan sıkılmayacağını o kadar insan biliyor ki. Ya bu gerçek hayat olduğunu düşünürsen. Tabii oyun yani de. Oyun da olsa kardeş yani bu kadar basit hatalar olmasın ya. Tavır almasın, almasın.
Incoming frag! Throwing grenade!
Evet, iyi ki bu arada kesmeye kalkmamışım.
Mortar strike at the ready.
Burayı hatırladım. Ben burada bayağı uğraşmıştım ya. Hatırlıyorum orayı da.
Rooftops clear.
Pantheon helos incoming.
Jackal 1-1, you've got an enemy bird to the east. Tango's on the ground approaching your position.
Yoksa biz bayağı zormuş.
We got a stash of weapons over there. Need air support.
Orada ilk önce bozukayı almam lazımdı. Bir şey diyeyim, bu silah daha iyi kesmiyor.
Vehicles incoming from the south. Hold your ground. Bunch of Pantheon and Iraqis on the way.
Jackal 1, this is Talon 1. We're half a click from your position. Prepare for extraction.
Talon 1, too hot. We got enemy helos in the air.
Bakayım.
Roger, maintaining distance.
They keep coming.
All enemy helos neutralized. Nice work.
Ama nereden yedim ya? Mesela bunu anlamadım.
Görmüyor. Adamlar bıraktı diyor. Bu arada garip ya, şu an Black Ops 6 oynanmıyor herhalde. Oynanacak pozisyonda değil şu an. Ne var?
Come on, rally, people!
Vehicles incoming from the south.
Buradan acaba ben gerçekten ciddi ciddi bunu düşünüyorum.
Hold your ground. Bunch of Pantheon and Iraqis on the way.
Talon 1, this is Talon 1. We're half a click from your position. Prepare for extraction.
Talon 1, too hot. We got enemy helos in the air.
Roger, maintaining distance.
They keep coming.
Bir konsol değişikliği yapacağım. İnşallah bir sıkıntı yoktur şu an. Sanırım konsolda var sıkıntı. Yok. Yani anlamı sıkıntı varmış. Anlayabiliyorum yani şeyini. Takılıyor. Oyunda sorun var.
Vehicles incoming from the south.
Sorun yok.
Hold your ground. Target spot.
Yani şeye nazaran şu an daha iyi. Diğer konsola da.
Ben sıkıyorum sadece ya.
Bunch of Pantheon and Iraqis on the way.
Jackal 1, this is Talon 1. We're half a click from your position. Prepare for extraction.
Talon 1, too hot. We got enemy helos in the air.
Roger, maintaining distance.
Vay şerefsiz. Nereye çıkmış? Yani zor abi, zor yani. Burası gerçekten zor. Yani ne yapayım ki ben burada da?
Come on, rally, people!
Vehicles incoming from the south. Hold your ground.
Keep holding the rope.
Bunch of Pantheon and Iraqis on the way.
Where's our exfil?
Jackal 1, this is Talon 1. We're half a click from your position. Prepare for extraction.
Talon 1, too hot. We got enemy helos in the air.
Roger, maintaining distance.
They keep coming. All enemy helos neutralized. Nice work.
Moving in, Jackal 1.
Get ready. We need suppression.
Descending.
Go, go, go!
Come on, load up. Take him out.
Going vertical.
Come on, target is yours. Confirmed. Incoming.
Enjoy the view.
Going out with a bang, Clark.
You've been saving that one, haven't you?
It's good seeing you again.
Well, look at that, Adler. We actually agree on something.
The Pantheon has a biological weapon. The papers we found in that bunker, they had a name attached. Matvey Gusev, a Soviet weapons scientist. We think he's still in Iraq, somewhere. Adler's volunteered to stay behind and track his ass down. I'll have Felix examine the disc we found while the rest of us investigate the origin of the cradle. If Adler's right, this thing may have come from a research facility on U.S. soil. A Soviet scientist and an American bioweapon. What the hell are we getting into?
You've asked Harrow about this supposed research facility.
She's not picking up. Told her to look into Livingston.
Arkadaşlar buna geldik. Hala takılma var bu arada.
You think something's happened to her?
Evet.
If it has, it's my fault.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah yaşamayız. Kendinize iyi bakın.
Yeah, well, this isn't exactly what I imagined.